Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber okuduğum yeni kitap adlı serimizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni geçtiğim kitabı sizlerle göstereceğim. Bu kitabı zaten bir videomda sizlere okuduğumu belirtmiştim arkadaşlar. Şu anda bitirmek üzereyim. Sizlere de öneriyorum arkadaşlar bu kitabı. Adı arkadaşlar kitabımızın Cerrah arkadaşlar. Psikoloji adlı yazar. Polisiye ve gerilim de var arkadaşlar içerisinde. Gerçekten güzel bir kitap. Yani ben bu kitabı severek okudum. Sürükleyici bir kitabı bir okuyunca bir daha hiç bırakasım gelmiyordu arkadaşlar. Siz de kitap arıyorsanız, kaliteli, güzel veya polisiye gerilim kitaplar seviyorsanız arkadaşlar bu kitabı mutlaka okumanızı öneririm arkadaşlar. Kitap zaten tüm kırtasiyelerde vardır arkadaşlar veya kitap evlerinde. üç yüz sayfa arkadaşlar. Kitapların zaten yazıları büyük, kitap küçük yazı sevmeyenler için olan, olan istediği gibi bir kitap arkadaşlar. Zaten arkadaşlar kitabımızın yazarı Tess Gerritsen. Tess Gerritsen gerçekten güzel bir yazar arkadaşlar. Tess Gerritsen yaz-, yazmaya odaklamak için dahiliye uzmanı olarak sürdürdüğü başarı hekimleri kariyerini bırakmış arkadaşlar. Sırf bu kitabı yazabilmek için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki geçtiğim kitabı da sizlerle göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.